Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki burçların kahve fallarına bakmaya, tarot açılımlarını yapmaya devam ediyorum. Sırayla gidiyorum. Bugünkü burcum yay burcu. Kahvemi yay burçları için içtim. Yükseleni yay burcu olanlar için niyetlendim. O zaman yay burçları da isteklerinde, dileklerinde bulunsun. Bakalım fincanım neler söyleyecek. Hatırlatmalarımı yapayım. YouTube kanalıma abone olup videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Ramazan dolayısıyla geçen yıl yaptığım gibi iftardan sonra videolarımı atacağım. Bununla birlikte kişisel bakımlarımı da iftardan sonra gerçekleştireceğim. Buradan da haber vereyim. Hadi o zaman geçelim fincanımızın dışına. Sevgili yay burçları, sana gelen iki ayrı güzel haber var. Bu haberler e, bir tanesi bekledin ama diğeri ummadığın bir haber. Seni mutlu edecek, sana tebessüm ettirecek. Çevrendeki insanları birer birer e, hayatından çıkardığını, sana yapılanlardan ötürü yok saydığını görüyorum. Daha da iyi oluyor senin için çünkü sen ne zaman bir işe kalkışsan, e, yeni bir atılımda bulunsan sürekli seni durdurmaya çalışan doğrudan ya da dolaylı insanlar söz konusu. Onlardan uzaklaşman senin için daha iyi olmuş. Evet, bununla birlikte geçelim fincanımızın içine. Sevgili Yay burcu, hayatında yeni bir yenilik, yeni bir aşama ve iyi anlamda isteklerin, dileklerin zaten o yönde. Tertemiz ve ferah. Duygulu olduğun bir an yaşayacaksın. Gözyaşlarını tutamayabilirsin çünkü e, uzun süredir beklediğin bir şey gerçekleşecek. Senin üzerinde, senin hanende çok fazla e, göz, enerji düşmesi söz konusu. E, tabakta bunu görüyorum, söyleyeyim. Bu arada e, görüşmek istediğin, konuşmak istediğin bir insanla sonunu ya da e, yapacağın şeyleri merak ediyorsan feraha çıkıyor. Çünkü onca sıkıntıya rağmen iki kişinin görüşmesi temiz ve ferah. Evet, gelelim fincanımızın içine. Senin düşman diye adlandırdığın birisi e, dönüp dolaşıp kendine zarar verecek. Hani tabiri caizse kızgın sirke küpüne zarar, yaptıklarının karşılığını alacak. E, çünkü bugüne kadar insanlara kin besleyen, kötülük besleyen bir yapıda değilsin. Kimseye benzemeyen, nadir, gerçekten iyi bir insansın ve bunun karşılığını almak istiyorsun. Herkes tabii ki ektiği ya da diktiği ağacın meyvesini E, almak ister. Şimdi hayatında evet büyük bir değişim söz konusu ama öncelikle bunun kendini, e, senin kendini hazırlaman gerekiyor. Şimdi ben sana o değişimi göstereceğim. Sen de göreceksin zaten buradan şöyle.
Kocaman bir üç rakamı gördüğünüz üzere. Üçlü bir vakitte. Sıkıntıların artık e, tamamı değil. En azından bir kısmı, ufak da olsa bir kısmı gidiyor. Üçlü vakit ayın üçü, on üçü, yirmi üçü, otuz olarak yorumluyorum. Üç rakamının olduğu günler olarak gerçekten ferahlayacak, rahatlayacaksın. Seninle farklı fikirde olan bir arkadaşın ya da yakın bildiğin birisi e, zıt düşünceler yüzünden birazcık aranızda itişmeler söz konusu olabilir. Sana kırgınlığı olan birisi var. E, sen bunun farkında bile değilsin belki de. Çünkü e, en fazla iyilik yapmış olabilirsin. Ne yapmış olabilirsin ki? Bir girişimin söz konusu, işinle, kariyerinle ilgili farklı adımlar atacaksın. Arada kalmayı sevmiyorsun ama bu yoğunluğu da istiyorsun. Çünkü hayatın yoğun akışı, koşuşturma sana bazı sıkıntıları, dertleri unuttup, unutturup üstünden alıp gidiyor ve böylece daha iyi bir sürece giriyorsun. Evet, paraya maddi olarak desteğe ya da alacağım bir şeye ihtiyacım var. Bunun için iki ya da üç kere e, tekrar düşüp düşüp ayağa kalkıp tekrar çabalayabilirsin. Çünkü e, biraz şeyli, sıkıntılı bir durum ama sonuçta elde edeceksin. Yorgunsun ve bu yorgunluğun bedenen değil. Çünkü bedenen yorgunluklarının geçeceğini biliyorsun. Ee, artık yorgunluk, yorgunluğun hani kelime olarak adlandırmak çok farklı. Yapacağın, e, kendin için yapacağın daha doğrusu birkaç olay var. İkisi feraha çıkacak, diğerlerinin birazcık daha zamana ihtiyacı var. İkili ilişkilerde kalp olarak, gönül olarak ferahlığın söz konusu. Ee, ektiğini biçeceksin. Ne yaptıysan karşılığını alacaksın. Ee, bire bir, ikiye iki ee, ama birinin yardımcı, destek aracı olması gerekiyor. Böylelikle olay biraz daha hızlanacak. Bir seyahat düşünebilirsin. Bu seyahat için birinin gaz vermesine ya da birinin e, desteğini bekliyorsun. E, ama e, bu seyahat gerçekleşecek. İsminde S harfi olan, hemen şurada göstereyim. Gördüğünüz üzere S harfiyle birlikte bir seyahate çıkabilirsin. Tek değil. Tekrardan belli belirsiz E harfi üç rakamı e, tekrardan e, seyretmiş. Ama üç rakamının senin hayatında değişimler konusunda e, iyi olduğunu ve güzel bir süreç başlayacağını söyleyebilirim sevgili Yay burcu. E, üç kişi. Dördüncü kişi sonradan eklenebilir. Üç kişi bir yere e, oturmaya gidebilirsin, dışarıya çıkabilirsin. E, güzel bir e, mekan, güzel bir yer. E, artık konuşmalar var, görüşmeler var ama e, şey, şey, sende bir şeyler yetmiyor. Kendini birazcık değil fazlaca çekmek iyi olmayabilir. O yüzden e, Elinden geldiğince en iyisini yap, tamam, ama kendini bu kadar da kasma. Ee, açık fikirli, açık düşünceli olabilirsin ama bazen e, içinde tutuyorsun bazı şeyleri. Çünkü doğru insan ya da doğru kişi olup olmadığını kendi kendine artık teyit ediyorsun diyelim. İnce bir çizgiyle çevreni örtmüşsün. Ailevi olarak bir sonuç almak ya da sevdiklerin için iyi bir sonuç almak istiyorsan onları kendi haline bırak. Yani şöyle söyleyeyim sana, seni yormaktan başka bir şey yapmıyorlar. En azından kendi haline bıraktığında daha iyi hissedeceksin. Çok pardon, suyumu içip hemen geliyorum. Sen kısıtlanmaya ya da e, ailevi, arkadaş, sevgili hiç fark etmez. Daraltmak, bunaltmak olarak söyleyebilirim. Gelebilen bir yapıda değilsin. Aklında birisi var. Biraz önce de söyledim. Ee, iyilik yapmak istediğin ya da ona karşı bir şey borçlu olduğun birisi olabilir. Onunla ilgili güzel bir süreç seni bekliyor. Kozlar paylaşılacak. İkili ilişkilerde biraz önce e, dediğim ferah, en başında demiştim tabağa bakarak bir kişiyle konuşacağın ya da onunla ilgili süre gelen sonucun ne olacağını merak ediyorsan ferah olacak dediğim bir konuşman söz konusu. Bu konuşmada iyi bir e, olay gerçekleşecek. Hem de çok belirgin değil ama yine de göstermek istiyorum. Bu konuşma beşli bir vakitte gerçekleşecek. Hemen beşi görmen gerekiyor. Evet, zaten beşli bir vakitte bu konuşmadan sonra dileğin gerçek olacak. Güzel bir haber var sana, hanenin için doğacak bir bebek ya da gerçekten bebek müjdesi kadar sevindirecek bir şey olarak söyleyebilirim. Ardından tekrardan bir dilek, bir kutlamaya, bir düğüne katılabilirsin. Bir eğlence söz konusu, bir kalabalık söz konusu. Ee, bu kalabalıkta dikkat çekeceksin istemsiz olarak. Diye dediğim gibi göz, yani nazar çok fazla e, söz konusu. Bu arada en başında söylemiştim bir haberim var diye, yine söylüyorum. E, vücut hatları çok belirgin olmasa da birisinden, e, daha doğrusu bir kadına benziyor. Güzel bir haber sana doğru gelecek. E, ayağına dolanan, fincanı açmadan söylediğimde sıkıntılı, seni bunaltan şeylerin hepsini geri plana atıyorsun. Hayatında evet yenilik, güzellik istiyorsun. Öncelikle pes etmemen gerekiyor. Çünkü bazı olaylarda kırılıp incilmişsin. Çabalarına rağmen istediğini alamamışsın ama artık o istediğini alamama devri e, geride kalacak. Son olarak Evet, e, bir yüzleşme, bir konuşma söz konusu. E, sinirlerine hakim olup sabırlı olman lazım. Çünkü ağzından çıkanı kulağın duymayabilir. Elbette senin de iyi yanın olduğu gibi sabrının sınanıp da ağzına geleni söylediğin e, zamanlarda söz konusu. E, ama bu konuşmada sabır e, çok önemli. Bu arada e, konuşma olarak söyleyeceğim bunu. Gerçekleşeceği olarak değil. Hane ile ev alımı, ev taşıma, evle ilgili, ev değişimi ile ilgili bir konuşma gerçekleşebilir. Evet arkadaşlar, bugünlük burç kahve falım bu kadardı. Yay burçları, yükseleni yay olanlar için bakımımı gerçekleştirdim. Sırayla gidiyorum. Tüm burçlara bakacağım arkadaşlar. Sizden istedim emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip YouTube kanalıma abone olmanız. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Genel kahve falımı dinlemeyi de unutmayın. Ee, bu arada e, Yay burcu tarot açılımı Hacer'le Tarot kanalımda açıklama bölümüne linki bırakacağım. Oradan dinleyebilirsiniz. İyi ki varsınız. İyi ki benimlesiniz. Hoş kalın. Hoşça kalın.